Kriminella'dan herkese tekrar merhabalar arkadaşlar. Ben Zehra. Gerçek suç hikayeleri dinlemekten hoşlanıyorsanız kanalıma abone olabilirsiniz. Şuraya İnstagram hesabımı bırakıyorum. Dilerseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Videomuza başlamadan önce her video için 1000 like hedefim var ya hani. Onun için bir like bırakırsanız gerçekten çok sevinirim. Ben bugün sizlere Michael ve Danielle Redlick'ten bahsedeceğim. Danielle 1976 yılında Florida'da dünyaya geldi. Bir süre sonra anne babasının boşanması sebebiyle Cleveland, Ohio'ya taşındı. Çocukluğu normal gibi görünüyordu. Nazik, terbiyeli bir çocuk olarak bilinirdi. Ailenin en büyük çocuğuydu. Eğitim hayatı da oldukça yolunda gidiyordu. Valencia College'da sosyal bilimler okudu ve ardından Baldwin Wallace Üniversitesi'nde psikoloji bölümüne kabul edildi. Danielle bu noktalarda artık aile evinden ayrılmıştı. Kendi başına hem eğitimiyle uğraşıyordu hem böyle küçük küçük çalışma hayatına atılmıştı. Kendi kirasını ödeyebilecek kadar bir maaş kazanması bile genellikle ona yetiyordu. Bu sıralarda annesi Caitlin'in ise hayatında yeni birisi vardı. Bu kişinin adı Michael Redlick'ti. Michael ve Caitlin ilk başta sevgili olarak hayatlarına devam ettiler. Aslında beraber yaşıyorlardı ama evlenme gibi bir düşünceleri pek de yoktu. Michael bu süreçte Caitlin'in çocuklarına da çok alıştı ama Danielle eve daha az gelip giden bir çocuk olduğu için diğerlerine göre birbirlerini tanıyorlardı, seviyorlardı da ama aralarında diğer çocuklara göre bir mesafe vardı. Bir süre sonra 1996 yılına geldiğimizde Michael ve Caitlin evlenme kararı aldılar. Ama bu kararlarının altında aslında önemli bir sebep vardı. Caitlin bir süredir meme kanseriyle boğuşuyordu ve artık hastalığı çok ilerlemişti. Tedavi masrafları karşılayamayacağı bir noktadaydı ve sigortası da çoğu tedaviyi karşılamıyordu. Ama Michael'ın kapsamlı bir hayat sigortası vardı. Bu sağlık sektöründe birçok şeyden faydalanabiliyordu ve çok iyi hizmet alıyordu. Bu sebeple ikili evlenmeye karar verdiler ki Michael'ın sağlık konusundaki ayrıcalıklarından Caitlin de faydalanabilsin. İkili bu şekilde hayatlarını birleştirdiler ama evlilikleri çok da uzun sürmedi. Çünkü Caitlin maalesef ki tedavilere yanıt vermiyordu. Durumu her geçen gün ağırlaştı ve evliliklerinden 2 yıl sonra Caitlin oldukça genç bir yaştayken hayatını kaybetti. Bu noktada Michael sadece hani eşini kaybetmiş gibi hissetmiyordu. Aynı zamanda kendi üzerinde bir sorumluluk da hissediyordu. Caitlin'le hiç biyolojik çocukları yoktu ama onun çocuklarına bakması gerektiğini düşündü. Yani o çocukları sahiplenmesi gerektiğini düşündü. Bu sebeple onlara kol kanat germeye karar verdi. Ama böyle hani evdeki tüm işlerle tek başına ilgilenemeyeceğinin de farkındaydı.
Bu sebeple o dönemlerde 22 yaşında olan Danielle'le iletişime geçti ve benim böyle böyle bir düşüncem var. Eğer sen de bana yardımcı olursan kardeşlerine beraber bakalım dedi. Bu teklif Daniel'e de cazip geldi. Zaten o da annesinin vefatından sonra kardeşlerini tek bırakmak istemiyordu. Üstelik üvey babaları da buna destek olacağı için bu süreci kolay atlatabileceğini fark etti. Ve Michael'ın teklifini kabul ederek Michael ve çocukların yaşamış olduğu eve geri taşındı. Danielle genellikle gündüzleri çocuklara bakıyordu ve geceleri ise böyle bir barda part-time olarak çalışıyordu. Michael ise bu sırada profesyonel spor kariyeriyle ilgileniyordu. Bir takımın böyle oyuncu alımlarına bakıyordu ve gayet güzel bir maaşı vardı. O da genelde gündüzleri çalıştığı için Danielle'le bu şekilde çocukların sorumluluğunu bölüşebiliyorlardı. Ama bir noktada bu çocukların sorumluluğunu almak Danielle ve Michael'ı ortak bir noktada buluşturdu ve ikili önce yakın arkadaş gibi oldular. Birbirlerinin sırdaşı oldular, birbirlerinin destekçisi oldular. İşte ikisi de Caitlin'i kaybetmişti, ortak bir acıları vardı. İkisi de Caitlin'in mirası olan çocukları iyi bir şekilde büyütmek istiyordu. Derken bu aralarındaki yakınlık maalesef ki çok rahatsız edici bir şeye dönüştü. İkili ne Caitlin'le olan geçmişlerine odaklandılar, ne aralarındaki yaş farkına odaklandılar, ne etik, hiçbir şeyi umursamadılar ve aralarında bir ilişki başladı. Tabii ki Danielle bu ilişkinin etraflarındaki insanlar tarafından hoş karşılanmayacağının farkındaydı. Bu yüzden de ilk başta ailelerine bu durumu anlatmamaya karar verdiler. Bu sebeple bu ilişki uzunca bir süre gizli kaldı. Michael artık Danielle'le beraber olmasıyla beraber kendisini daha genç, daha enerjik hissetmeye başladı. Danielle'i mutlu edebilmek için çok fazla çabalıyordu. Mesela Danielle işte part-time işinden kurtulsun, daha güzel bir işte çalışabilsin diye ortak bağlantılarını kullandı ve genç kadına güzel bir iş ayarladı. Ayrıca zaten kendisinin yüksek bir geliri vardı ve evin bakımını kolay bir şekilde üstlenebiliyordu. Boş zamanlarını tamamen aileyle beraber geçiriyordu. Bir süre sonra Michael yeni bir iş teklifi aldı. Memphis Grizzlies basketbol takımının kurumsal satışlarından sorumlu başkan yardımcısı olacaktı. Ama yeni iş sebebiyle başka bir eyalete taşınması gerekiyordu. Tabii ki Danielle'den de kendisiyle gelmesini istedi ama Danielle'in bu konuda bazı tereddütleri vardı. Oraya gittiğinde mesela işinden ayrılmak zorunda kalacağını düşünüyordu. Çevresini bırakmak zorunda kalmak da ona pek iyi hissettirmiyordu. Bu yüzden ilk başta gitmemeye karar verdi. Çocuklarla beraber kaldı. Ama ikilinin arasındaki ilişki uzun mesafe ilişkisi olarak devam etti. Sık sık görüşüyorlardı ve bir görüşmelerinde Michael Danielle'i bambaşka bir yere götürdü. Normalde gittiklerinden farklı, böyle daha izole bir yerde, Mississippi Nehri'nin yakınında sakin, kulübe dağ evi tarzında bir eve götürdü ve bu evi Danielle'le yaşamak için aldığını söyledi. Bu sefer Danielle gerçekten çok etkilendi ve Michael'a taşınmayı kabul etti. Michael'la beraber artık bu evde yaşayacaktı.
Zaten taşınmasıyla beraber Michael hemen Danielle'e yeni bir iş buldu. Ve ilk başta her şey mükemmel gidiyor gibiydi. Güzel bir gelirleri vardı, güzel bir ilişkileri olduğunu düşünüyorlardı. Hatta bu ilişkiden Jaden ve Sawyer isimli iki tane çocukları oldu. Maddi durumları iyi gibi görünüyordu. Yani onlar için her şey yolunda gibiydi. Ama birazcık daha yakınlaştığınızda aile içerisinde sürekli kavgalar yaşanıyordu ve daha sonrasında kızları Jaden'in anlattığına göre bu kavgaların genel sebebi Danielle'di. Jaden'e göre annesi histerik, manipülatif ve toksik bir kadındı. Babası ise her zaman kavgaları sakinleştirmeye çalışan taraftı. Uyumluydu, sevgi doluydu. Michael'ın aileyi bir arada tutmaya çalışan taraf olduğuna inanıyordu Jaden. Ama aslında gerçekte durumlar bundan birazcık daha farklıydı. Michael son dönemlerde işinde bazı böyle olumsuzluklar yaşıyordu. Sorumlulukları artmıştı, üzerine çok fazla yük ve stres binmişti ve bu süreçte yönetimle olan ilişkisi de kötüleşmeye başladı. İşte tam da bu dönemlerde Michael kendisini alkole verdi. Sanki bir kaçış noktası olduğunu düşündü ama tabii ki bu hayatını daha da kötü etkilemeye başladı. Çok fazla içiyordu ve her gün eve sarhoş, sinirli bir şekilde geliyordu. Evde resmen elle tutulabilir bir gerginlik vardı. Danielle ilk başlarda Michael'a destek olmaya çalıştı. Bu süreci beraber atlatabileceklerini söyledi ama Michael'ın davranışları bu konuşmaların hemen ardından düzelse de kısa bir süre içerisinde tekrar öfkeli hale dönüyordu. Artık Michael ailesiyle yapmış olduğu planlarını da kaçırmaya başladı. Michael bir gün özellikle beraber geçirmeyi planladıkları bir akşamı unuttuğundaysa Danielle artık gerçekten çok kırıldı. Zaten aile sözleşmelerine, aile yemeklerine eskisi gibi katılmıyordu. Bir de üstüne üstlük randevulaştıkları gün gelmemiş olması Danielle'i çok üzdü. Ve bunu direkt Michael geldiğinde onun yüzüne karşı söyledi. Madem gelmeyecektin o zaman bana söyleseydin ben de kendi planlarımı yapardım. Öylece oturup seni beklemezdim dedi. Ve bu laf Michael'ı gerçekten çok sinirlendirdi. Birdenbire Danielle'in yüzüne bir yumruk attı. Danielle önce yüzünde büyük bir acı hissetti. Sonrasında yere doğru böyle baktığında burnundan ağzından kırmızı sıvılar aktığını gördü. Hemen karşısındaki Michael ise şok içerisindeydi ve böyle ağlayarak özür dilerim, ben böyle yapmak istememiştim, bir anlık sinirli oldu, seni çok seviyorum deyip Danielle'e kendini affettirmeye çalıştı. Ardından genç kadını basketbol takımları için anlaşmalı oldukları bir doktora götürdü ve doktor da plastik cerrahiye gitmeleri gerekeceğini söyledi. Çünkü Danielle'in hem burnunda hem de dişlerinde artık sıkıntı vardı. Ön dişlerinden bir tanesi çatlamıştı ve bunun için de bir diş hekimine görünmesi gerektiğini söyledi. Hemen ertesi günse Michael Danielle'e işte kendisini daha fazla affettirebilmek için güzel lüks bir yerde yemek ayarladı ve Danielle de açıkçası bu olanları polise anlatma taraftarı değildi. Çünkü aile içi şiddetin yorucu bir süreç olabileceğini düşünüyordu ve kendi içlerinde bu sorunu halledebileceklerine inanıyordu. Birazcık da böyle Michael'ın artık yaşı ilerlediği için ona kıyamıyordu. Ama aslında bu Michael'ın ilk vukuatı da değildi. Daha önce de Danielle'e şiddet uygulamıştı. Mesela bir keresinde beraber bir konsere gitmişlerdi ve bu konserde Danielle eski bir erkek arkadaşıyla karşılaştı. Onunla konuşup muhabbet ettiği için açıkçası Michael bu konudan pek hoşlanmadı, rahatsız oldu ve konser boyunca hiçbir şey söylemese de eve dönerken araçta böyle alay eder gibi bir şeyler söyledi. Alaycı tonda Danielle'e bir şeyler söyledi. Ve Danielle de aynı tonda, aynı alaycılıkla Michael'a karşılık verdiğinde Michael yine birdenbire sert bir şekilde Danielle'e vurdu ve yine çok üzgünüm, işte nasıl yaptım bilmiyorum, birdenbire oldu, bir anlık sinirli oldu, sana zarar vermek istemedim diye böyle büyük bir şokun içerisine girdi ve hani her seferinde o kadar kötü bir hale geliyordu ki bazen Danielle tamam iyiyim diye Michael'ı sakinleştirmek durumunda kalıyordu. Danielle ve Michael'ın evlerindeki gerilim gitgide artıyordu. Her seferinde sonuç belliydi. Her seferinde Michael Danielle'e vurmaya, onu boğmaya çalışıyordu. Ve yine bir kavgalarının ardından Michael Danielle'i boğmaya çalıştığında genç kadın eşyalarını topladı, çocuklarını da yanına aldı ve bir akrabalarının yanına taşındı. İlk başta akrabaları bu arada Danielle ve Michael'ın ilişkilerini onaylamadığı için Danielle'le aralarına mesafe koymuşlardı ama yıllar içerisinde artık bir şekilde tekrar eski hallerine döndüler ve olanları kabul ettiler. Bu yüzden mevcut durumda Danielle yakınlarıyla görüşüyordu. Danielle'in bu akrabasının yanına taşınmasından sonra Michael evliliğinden vazgeçmeyeceğini söyledi. Her gün geliyordu o akrabanın kapısının önüne ve her gün Danielle'den özür diliyordu, çok pişman olduğunu söylüyordu ve geri dönmesi için her şeyi yapabileceğini söylüyordu. Bir süre sonra ise Danielle bu sözlere aldandı ve tekrar Michael'la barıştı. Bu barışmadan sonra aile sık sık taşınmaya başladı. İlk başta yeni bir iş teklifi aldığı için Michael Kaliforniya'ya taşındılar ve 5 yıl kadar orada yaşadılar. Ama Michael'ın bu işi de beklediği gibi ilerlemedi. Hatta bir noktada Michael işsiz kaldı. Üstelik aynı dönemde Danielle de işten çıkmıştı. Bu sebeple aile o döneme kadar ellerinde biriktirdikleri ne varsa onu yemeye başladılar. Ve 2014 yılında artık yeni bir yere taşınmanın vaktinin geldiğine karar verdiler. Daha iyi iş imkanları umuduyla tabii ki bunu yapıyorlardı ve ilk başta Michael gidip bir böyle iş, ev kurmaya karar verdi. Kendisi Danielle ve çocukları Kaliforniya'da bırakıp Indiana'ya gitti. Bu süreçte Danielle de evin satılmasını bekliyordu, eşyaların satılmasını bekliyordu ve bu süreçte Michael'ın da Indiana'da bir düzen kurmasını bekliyordu. Ama süre tabii ki çok da kısa olmadı. Yani birdenbire her şeyin satılması ve yeni bir düzen kurulması çok kolay olmadı. Bu dönemde ailenin maddi durumu aslında yavaş yavaş iyileşmeye başladı öncesine göre Ama Michael ve Danielle arasında bir soğukluk da başladı. Danielle ve Michael artık eskisi gibi görüşemedikleri için Danielle tekrar görüştüklerinde Michael'dan bir şeyler bekliyordu ama artık böyle eski hali yokmuş gibiydi Michael'ın. Ona karşı soğuk ve mesafeli gibi görünüyordu. Ve Danielle de içten içe acaba beni aldatıyor mu diye düşünmeye başladı. Ve en sonunda Michael'la yüzleşti. Ama Michael bu konuda oldukça açık bir şekilde dedi ki bak, ben yıllardır sen benden genç olduğun için senin enerjine yetişmeye çalışıyorum. Ama artık bunu başaramıyorum. Çok yaşlandım, çok yorgun hissediyorum. Bu yüzden sana eskisi gibi yakın davranamıyorum. Bunu duyduğunda Danielle birazcık olsun rahatladı. Çünkü en azından aldatılmadığını düşünüyordu. Bunun bir sağlık sorunu olduğuna karar vererek hormon tedavisi yaptırmaya karar verdiler. Bu hormon tedavisi gerçekten de Michael'ı eski günlerine döndürdü ama zaten hali hazırda mevcut olan sinirini de kat kat artırmaya başladı. Aynı oranda evdeki şiddet de arttı. Bir gün Michael ve Danielle beraber film izliyorlardı ve Michael bu sırada uyuyakaldı. Ertesi sabah olduğunda Danielle kendisi kalktı, böyle hazırlığını yaptı, dişlerini fırçalamak için banyoya gitti ve birdenbire Michael içeriye girip Danielle'e vurmaya başladı. Onu boğmaya çalıştı. Bunu yapmasının sebebi bir önceki gün Michael film izlerken uyuyakaldı ya, Danielle onu uyandırmadığı ve filmin sonunu göremediği içindi. Danielle karşı koymaya çalıştıkça Michael onu daha sıkı bir şekilde boğmaya çalıştı ve Danielle'in söylediğine göre bir noktada hayatını kaybedeceğini düşündü. Böyle bilinci kapanır gibi oldu ve sonra da zaten bir karanlık onu bekliyordu. Ama kendisine geldiğinde Michael'ı yine başında buldu. Michael böyle ne olduğunu anlamamış gibi, pişman gibi, şok içinde gibi yine Danielle'e bakıyordu ve yine çok pişman olduğunu söylüyordu. Danielle ve Michael bu olaydan sonra bile aynı evde yaşamaya devam ettiler. Yine de evlilikleri geri dönüşü olmayan bir noktadaydı. Her şey daha fazla sarpa sardı. Evdeki kavgalar daha da arttı, şiddet daha da arttı. Ama bir şekilde Danielle Michael'ın yanında kalmakta ısrarcıydı. Yani zaten gittiğinde de Michael onun peşine düşüp onu eve geri getirmeye çalışıyordu. Ama aynı zamanda Danielle de Michael'ı çok sevdiğine inanıyordu. Onu bırakamayacağını düşünüyordu. Bir süre sonra Michael kendisindeki bu sinir halinin işinden kaynaklandığına karar verdi ve çok stresli bir işim var, çok yoğun bir işim var. Bu yüzden iş değiştirirsem eski halime dönebilirim, daha sakin olabilirim diye düşünmeye başladı. Central Florida Üniversitesi'nde Dış İlişkiler ve Ortaklık Programları Direktörlüğü görevini üstlendi ve burada öğretim görevlisi oldu. Geliri MBA'de aldığından daha düşüktü ama istikrarlı bir geliri vardı Ve hani işi daha keyifliydi, daha sakindi. Aile başlangıçta yeni bir ev kiraladı çünkü bu iş için de yine taşınmaları gerekmişti ve daha sonra bir yıl içerisinde de kendi evlerini satın aldılar. Ev Winter Park bölgesindeydi. Oldukça geniş ve güzel bir evdi. Ama bu evde Daniel'i özellikle etkileyen bir şey vardı. Evin çatı katının olması. Çünkü Michael her böyle kavganın dozunu, şiddetin işte Daniel'e göre dozunu aştığında Daniel artık kendisine kaçacak bir yer bulmuştu. Özellikle Michael'ın içtiği ve saldırganlaştığı akşamlarda çatı katına kendisini saklıyordu. Michael çalışıp ev gelirini sağlarken Daniel de artık böyle çalışmayıp evde oturuyordu ve çocuklarla ilgileniyordu. Yeni taşındıkları yerde artık kendisine uygun bir iş hem bulamamıştı hem de Michael çalışmasına gerek olmadığını artık söylüyordu. Ama evde kalmak Daniel'i gittikçe daha da içine kapattı ve bir noktada böyle düşünmeye daha fazla vakti oldukça Michael'dan boşanmak istediğine karar verdi. 2016 yılında çift sonunda boşandılar. Ama bu boşanma sanmayın ki hani birbirlerinden kopmalarını sağladı. Hala sürekli görüşüyorlardı çocuklar için adı altında. Michael evin faturalarına, kirasına vesaire destek oluyordu. Danielle bu süreçte kendisine yeni bir iş buldu. O da hani maddi açıdan kendi evini geçindirebilmeye çalışıyordu. Ama kesinlikle işe girmesiyle beraber psikolojik açıdan daha iyi bir noktadaydı. Yeni insanlar tanımak, bir şeylerle uğraşmak Daniel'e çok iyi gelmişti. Michael'la hala görüşüyorlardı dediğim gibi. Hatta Michael istediği zaman eve girip çıkabiliyordu. Bir gün ikilinin arasında yine bir tartışma yaşandı ve bu tartışma sırasında Michael Daniel'e o kadar kötü davrandı ki Danielle o gün beyin sarsıntısı geçirdi. Danielle buna da sessiz kaldı. Aslında bir kere Ekim 2016 yılında Danielle polise başvurmayı göze aldı. Sonunda polis karakoluna gitti. Bu olayda da Daniel'in üzerine Michael kasıtlı olarak aracını sürmüştü. Onu ezmeye çalışmıştı. Danielle şok içerisinde karakola gitti. Olanları anlatmaya başladı ama sonra polisler ona sorular sordukça Danielle böyle sakinleşmeye, olayın o hararetini atmaya başladıkça şikayete bulunmaktan vazgeçti. Bu şekilde hani daha kötü bir noktaya gideceğine inanıyordu. Michael'ın daha saldırganlaşabileceğine inanıyordu. Bu yüzden ben vazgeçtim deyip daha fazla bir şey anlatmadan oradan uzaklaştı. Bu yüzden de Michael hakkında herhangi bir şekilde bir polis başvurusu oluşmadı. Ama aralarında böyle büyük bir şey yaşanmış olmasına rağmen ilişkileri iyi yönde ilerledi ve barıştılar. Tekrar beraber yaşamaya başladılar. 12 Ocak 2019'a geldiğimizde ise çiftin evinden 911'e bir arama geldi. Arayan kişi Daniel'di ve kocası Michael'ın kalp krizi geçirdiğini, yerde boylu boyunca yattığını söyledi. Hemen olay yerine ekipler gönderildi ama ekipler evin içerisine girdiklerinde Daniel'in anlattığından farklı bir manzarayla karşılaştılar. Michael Yerde kırmızı sıvılar içerisinde yatıyordu ve kesici aletle yaralandığı dışarıdan bakıldığında bile belli oluyordu. Aynı zamanda evin içerisinde böyle içi pembe bir su dolu, pembemsi bir su dolu bir kova da buldular. Evse temizlik malzemeleri kokuyordu. Ayrıca sadece Michael değil Danielle de yaralıydı. O da bileklerinden yaralanmıştı. Bu yüzden Danielle de hemen hastaneye kaldırıldı. Polis ekipleri olayı detaylıca incelediklerinde bu yaraların Michael'ın kendi kendisine yapamayacağı yaralar olduğuna karar verdiler. Yani başka biri tarafından bunun gerçekleştirilmiş olması gerekiyordu. Olayları daha net öğrenebilmek için Danielle'le görüşmeleri gerekiyordu ama Danielle de bu sırada hastanede tedavi altında olduğu için öncelikle doktorunun onayı gerekti. Doktoru artık yaralarının hayati tehlike arz etmediğini polislere bildirince polisler sonunda Danielle'le görüşebildiler. Danielle'in olayla ilgili ifadeleri ise değişiyordu. İlk başta hala 911'e yaptığı aramadaki gibi Michael'ın kalp krizi geçirdiğini söyledi. Ama yani dediler ki hayır, kalp krizi geçirmedi. Üzerinde kesici alet yaraları var. Bu sefer de ifadesini değiştirip şöyle söyledi. Biz Michael'la o gece büyük bir kavga yaşadık ve daha sonrasında Michael eline bir kesici alet aldı ve kendisini yaraladı. Ama dediğim gibi Michael bu yaraları kendi kendine açmış olamazdı. Adli tıp incelemesinde de zaten bunun mümkün olmadığı belgelenmiş oldu. Adli tıp raporunda çıkan bir diğer sonuçsa Michael'ın hayatını kaybettiğinde çok fazla içkili olduğuydu ve sıvı kaybından hayatını kaybettiğiydi. Yani zamanında müdahale edilmiş olsaydı, zamanında yetkililer eve çağrılmış olsaydı Michael aslında hayatta kalabilirdi. Bu noktada tabii ki şüphelenilen kişi Daniel'di ve hani neler olduğunu anlayabilmek için polisler etraftaki insanlarla ve aile üyeleriyle konuşmaya başladılar. İşte Jaden'le de bu sırada bir sorgu gerçekleştirdiler. Jaden'in söylediğine göre olaydan birkaç gün öncesinde anne babası büyük bir kavga yaşamıştı. Kavganın tam olarak sebebini bilmiyordu ama normalde kavgalarda babası sakin olan taraftı. İşte annesi her zaman sorun çıkaran kişiydi ama o gün babası kendini kaybetmişti. Oldukça sinirlenmişti. Bu yüzden de Jaden hani son dönemlerde artık annem her ne yapıyorsa babamın sabrını taşırdı diye düşünüyordu. Bu kavgadan sonra ikili barışmıştı ama aralarında böyle bir soğukluk da vardı. Özellikle Danielle oldukça sessiz görünüyordu, mutsuz görünüyordu. Olaydan bir iki gün sonrasındaysa çift böyle hep beraber çocuklarını da alıp bir maça gittiler. Maçtan sonraysa çocukları o gece arkadaşlarına bıraktılar. Pijama partisi yapacaklardı ve kendileri de böyle baş başa zaman geçirip konuşacaklardı. İşte tam da o gecenin sabahında Michael hayatını kaybetti.
Daha sonrasında Danielle'in yapmış olduğu itiraflara göre o akşam kendisine böyle kimliğini açıklamadığı, bilmediği bir adamdan bir mesaj geldi ve bu mesaj Michael'ı çok sinirlendirdi. Michael mesajı gördükten sonra akşam yemeği için hamburger almışlardı. Hamburgerinden bir ısırık aldı ve bu ısırığı Danielle'in yüzüne doğru tükürdü. Ve Danielle bunun bir sonraki adımında şiddet geldiğini biliyordu, artık öğrenmişti. Bu yüzden de kendisine en yakın olan şeyi aldı kendini savunabilmek için ve bu da bir kesici aletti. Söylediğine göre tamamen Michael'a karşı koymaya çalışırken onu bu kesici alette yaraladı. Ardından 911'e haber vermek için arama yaptı ama bir şekilde numarayı karıştırdı. Doğru aramayı yapamadı ve sonrasında şok içerisindeyken Michael'ın yanına yere oturdu. Sonra da uyuyakaldı. Onunla beraber uyuyakaldı ve 11 saat sonra tekrar 911'e haber verebildi. Yani olaydaki geç haber verme durumunu Danielle bu şekilde açıklıyordu. Tabii ki soruşturma süreci başladığında savcılık tarafı Danielle'in bunu planlı bir şekilde, kasti bir şekilde yaptığını söylediler. Savunma da Danielle'i savundu. Hayır, meşru müdafaaydı dedi. İki tarafın da böyle kendilerini aklamak için yaptıkları araştırmalar vardı. Mesela savcılık Danielle'in son dönemlerde kocasını aldattığını öne sürdü. Bir flört uygulamasına kaydolmuştu. Buna karşılık savunmaysa aslında Michael'ın Danielle'i aldattığını ispatladı ve Danielle'in de Michael'ı flört uygulamasında aldattığını kabul ettiler. Çünkü Michael'dan intikam almak istiyordu kendince. Hala onu seviyordu, hala beraber olmayı düşünüyordu ama bir şekilde Michael'ın kendisini aldattığını, hatta boşanmayı düşündüğünü fark etti. Çünkü Michael böyle içten içe evliliğini sanki kurtarmaya çalışıyormuş, Danielle'i çok seviyormuş gibi davransa da başka biriyle mesajlaşırken Danielle'den boşanacağından bahsetmişti. İşte bunları keşfettikten sonra Danielle artık Michael'a nasıl davranacağını bilemez bir noktadaydı. Savcılık bu verileri de şu şekilde kullandı. Tamam, madem o zaman Danielle Michael'ın kendisinden boşanacağını düşünüyordu, belki de bu boşanmayı istemediği için, Michael'a sinirlendiği için bunu yaptı gibi her iki taraf da kendi tezlerini sunmaya çalıştılar. Hiç beklenmedik bir şekilde uzun bir dava sürecinin ardından jüri Danielle'i suçsuz buldu. Danielle'in tamamen nefsi müdafaa yaptığına karar verdiler. Sadece Danielle'in delil saklamaya çalışmasını suçlu buldular. Bundan kaynaklı suçlandı. O da hani bahsetmiştim ya size, evde böyle içi pembe suyla dolu bir kova bulundu diye. Bu kova aslında kırmızı sıvının suyla seyreltilmiş haliydi. Çünkü Danielle böyle evdeki kırmızı sıvıları silmeye çalışırken, onları da kovada yıkarken öyle bir su oluşturmuştu. Yani bu da olay yerine değiştirmeye çalıştığını gösteriyordu.
Sadece delil karartmaktan suçlu bulunduğu için kendisine 5 yıllık denetimli serbestlik verildi. Yani hapis cezası da almadı. Ve hali hazırda 3 yıldır zaten hapisteydi. Dolayısıyla Danielle 2022'de serbest bırakıldı. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda bilmiyorum. Yani Danielle gerçekten kendini mi savundu yoksa Michael suçsuz muydu? İşte Danielle boşanmamak için mi bunu yaptı? Ne düşünüyorsunuz bilmiyorum ama çiftin yakınlarının bazı söylemleri var. Çiftte belli bir yakınlıkta olan kişilerin söylediğine göre Danielle tam da Jaden'in söylediği gibi kavgacı bir insandı, geçinmesi zor biriydi. Buna karşılık Michael ise sessiz, sakin, nazik birisiydi. Ama çifte gerçekten yakın olan insanların söylediğine göre Michael başkalarının yanında Danielle'e karşı böyle hiçbir şey söylemese de tek kaldıklarında Danielle'e sürekli çok kötü davranıyordu. Onu sürekli ezmeye çalışıyordu ve şiddet uyguluyordu. Danielle yakınlarına sürekli bundan şikayetleniyordu. Onu çok seviyorum ama beni dövmesinden artık çok bıktım. Bana zarar vermesinden çok bıktım gibi şeyler söylüyordu. Yani bu yüzden Danielle'in gerçekten nefsi müdafaa yapmış olma ihtimali ama sonrasında suçlanacağından korktuğu için olay yerini temizlemeye çalışmış olma ihtimali var. Bence var daha doğrusu. Bu konudaki düşüncelerinizi lütfen benimle paylaşmayı unutmayın. Hani olayın şey kısmına artık girmiyorum bile. O bence tartışmaya tamamen kapalı. Nasıl evlendiler, bu nasıl mümkün olabilir? Gerçekten o kısmı ne aklım ne midem almıyor. Ama cinayetle ilgili düşündüğüm kısım bu şekildeydi. Videodan ayrılmadan önce lütfen hype puanlarınızı benimle paylaşmayı ve videoya like bırakmayı unutmayın. Bir sonraki davada görüşene kadar da kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.